Up the bass and turn up the
Merhaba arkadaşlar, Oyun Mimarı kanalına hoş geldiniz. Ben Bera. Bugünkü videomda da Ahmet Sadi eşek şakası yapacağım arkadaşlar. Şu anda saat 4.30'a doğru geliyor. Elimde bir adet limonum var. Limon şekilde Ahmet Sadi'nin ağzına doğru dökeceğim. Bakalım nasıl bir tepki verecek. Evet arkadaşlar, Ahmet Sadi'nin yanına geldik. Şu anda limonumuzu Ahmet Sadi'nin ağzına dökeceğim. Bakalım nasıl bir tepki verecek, çok merak ediyorum.
Bir git ya. Allah Allah.
El salla kameraya. Tadı güzel mi? Ay. Ay. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.